Sevgi ve saygıyla KUR'AN kaynağı altı. Fakat En'am suresi قُلْ أَغَيْرَ اللّٰهِ ابْتَغِي حَكَمًا هُوَ الَّذ۪ي نَزَّلَ اِلَيْكُمُ الْكِتَابَ مُفَصَّلًا فَالَّذ۪ينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ يَعْلَمُونَ أَنَّهُ مُنَزَّلٌ مِنْ رَبِّكَ بِالْحَقِّ فَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُمْتَرِينَ. Fakat ne demişti? Yunus suresi doksan dörtte فَاِنْ كُنْتَ ف۪ي شَكٍّ مِمَّا أَنْزَلْنَا اِلَيْكَ فَاسْأَلِ الَّذ۪ينَ يَقْرَؤُونَ الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكَ لَقَدْ جَاءَكَ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكَ فَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُمْتَرِينَ. اَوَلَمْ يَكُنْ لَهُمْ آيَةً أَنْ يَعْلَمُوا عُلَمَاءُ بَنِي إِسْرَائِيلَ فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِنْ كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ وَيَتْلُوهُ شَاهِدٌ مِنْهُ قُلْ كَفَى بِاللّٰهِ شَهِيدًا بَيْنِي وَبَيْنَكُمْ وَمَنْ عِنْدَهُ عِلْمُ الْكِتَابِ. Önceden bu böyle değil miydi? Ve bu ayet zorlama bir tarzda yorumlanmaz ise ne demektir? Kendisine bazı şüpheler var. Tedirginleşiyor. Doğru muyum değil miyim? فَاِنْ كُنْتَ ف۪ي شَكٍّ مِمَّا أَنْزَلْنَا اِلَيْكَ فَاسْأَلِ الَّذِينَ يَقْرَؤُونَ الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكَ لَقَدْ جَاءَكَ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكَ فَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُمْتَرِينَ. Hatta Yasin suresinde vel Kur'an'ıl hakim inneke le minel murselin. Ne demektir? Onda bile şüpheler olmadı değil. Fakat o şüpheler sanki bastırıldı veya giderildi. Bu ayet bile zorlanmasa Yunus suresi doksan dört nice konuları açıklıyor. Ve Yasin suresinin ilk iki ayeti. İnneke leminel murseline ala sıratı mustakim. Ne demektir? Sen bile şüphelisin. Fakat şüphelerini yen. Fela tekunenne minel mumterin. Yunus suresi doksan dördüncü ayet. Ve zaten şüphelerden olma. Bakara'da da, Ali İmran'da da, En'am'da da, Yunus'ta da söylenmiyor mu? Farklılıklar var arada. Bir yerde فَلَا تَكُنْ مِنَ الْمُمْتَرِينَ, bir yerde فَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُمْتَرِينَ, birden fazla yerde. Yanlışlığım varsa özür arzıyla. Ve zaten vahiy olarak belirtilen sürecin başlangıcında Varaka önce Zemiluni Zemiluni ve Varaka bin Nevfel'in yanına götürülünce bu sana gelen namus ekberdir. Keşke kavminin seni yurdundan çıkaracağı zamana kadar ben de hayatta kalsaydım. Kavim beni yurdumdan mı çıkaracaktır? Evet, senin getir, getirdiğine gelen hiçbir kişi yoktur ki veya peygamber yoktur ki kavmi onu yurdundan çıkaracak, çıkarmış, çıkaracak olmasın veya çıkarmış olmasın. Yanlış hatırlıyorsam özür arzıyla. Yanlış söylüyorsam özür arzıyla. Halbuki bu söz bile yanlış. Çünkü Kur'an'a göre Musa'ya gelen namus-u ekber değildir. Ve kellemallahu Musa teklima. Allah direkt Musa'yla görüşüyor. Ve Varaka bin Nevfel Muhammed'i inandırabiliyor. Ve zaten o gelen kim? Cinleniyor muyum? Hatta intihar teşebbüsü, intihar girişimi var.
Ve zaten Cebrail'in gelişi dürüstçe değil. Ne kendini tanıtır, ne selam verir ve korkutur, oku der, okumayı bilmem denilmesinde sıkar. Amerika'nın bir temsilcisi bir köylüyle konuştuğunda ona dese ki şu işi yap ve kendini önce erdemli bir tarzda selamlayarak tanıtsa mı yakışan budur? Yoksa ben Amerika gibi bir ülkenin temsilcisiyim, sen kimsin ki bana karşı olasın deyip onu sıksa, onu biraz terletse, Amerika yakışan hangisi olur? Veya bir başka ülkeye, Amerika diyebilir mi? Veya bir Avrupa diyebilir mi? Veya bu ülke diyebilir mi? Veya bir İslam ülkesi veya bir İslam'a karşı olan bir ülke, hangi ülke olursa olsun, bir ülke güçlüdür. Güçlü olması nedeniyle kendi temsilcisini bir insanı korkutarak, bir insana korkutarak göndermesi ülkeye yakışır mı? Ve Cebrail kendini tanısaydı ve gelişi bile bilimsellikle zaten uyuşmuyor. Zaten bu rivayet bile sorgulansa sır çözülür. Korkutularak inandırılmalı. Din korkutularak insanların inandırıldığı bir sistemdir. Oku, okumayı bilmiyorum. Bilmiyorsan öğret. Söylenmesi gerek, yapılması gereken budur. Bilmiyorum. Öğret o halde. Niye sıkıyorsun? Erdemli davranış, dürüstlük bunu mu? Bununla, bununla uyumlu mudur? Sıkıyorsun, korkutuyorsun. Korkunca insan tamam, tamam tamam senin söylediğin gibi olsun demez mi? Eğer bir insan baskı altındaysa ve gücü sınırlıysa ve karşıdaki insana dirençli durumda değilse veya direnç özelliği zayıfsa veya irade olarak zayıfsa, tamam bilmiyorsan öğret. Fakat Cebrail ne yapıyor? Korkutuyor. Ve korkuyla öğretilen bir din var. O halde sana bu kitabı öğreteyim. Ben yaratıcıdan geldim. Yaratıcıdan olduğuma kanıt da şudur. Şu şu bilgileri biliyorum. Senin kim olduğunu biliyorum. Sen ise benim birçok özelliklerimi bilmiyorsun. Ve bu konuda bana yönelik eleştirilerin ya soruların varsa istediğini sor. Demek varken Bu rivayeti bile yetiyor yetiyor. İki rivayet Kur'an'ın insanüstü boyuttan kaynaklandığının ciddi göster göstergesi. İki rivayet. Biri Miraç rivayetidir, diğeri Cebrail'in geliş rivayetidir. Bu iki rivayet eğer zorlanmadan yorumlanırsa neyin olduğu anlaşılır. Hatta İbn-i Kesir'in kitabında Bedir miydi, Uhud muydu? Bir savaşta bir melek geliyor Muhammed'in yanına. Cebrail o sırada oralarda. Muhammed Cebrail'e soruyor, bu melek kim? Diyor, ben tüm melekleri tanımam. Fakat Allah'tandır. Veya Allah'tan olduğunu mu zannediyorum? Lütfen bu bilginin kaynağı araştırılsın. Bu bilgi bile bazı inceliklerin anlaşılmasında, anlaşılmasında katkılı olabilir. Evrende bizim bilmediğimiz gizli bir yapı var. O gizli yapı kendini yaratıcı tanıtmış, belli insanları inandırmış ve insanlar da onların gücü düzeyine erişmeye, e, erişmemeleri nedeniyle onların söylediklerine teslim olmuş. Neye benziyor durum? Bir polis insana çağırıyor. Gel buraya. Kimliğini göster polis sen. Sen kimsin ki bana kimliğimi sorasın? Gel buraya. Karşıdaki insan artık korkudan zaten kimlik sormayı da artık önemsemiyorsa durum biraz buna benziyor. Durum buna benziyor. Halbuki bir P V S K'ya göre bile bir polis kimliğini göstermese suç değil midir? Kim olursa olsun ister dünyanın en ciddi polisi olsun, sen kimliğini göstereceksin eğer hukuka bağlıysan. Bir polis bile hukuka bağlı olması durumunda kimliğini göstermesi gerekiyorsa, yaratıcıdan kaynaklandığı iddia edilen bir varlık kimliğini göstermeyip kendisini yaratıcıdanmışçasına alamışsa, bu doğrulukla uyumlu olan bir bilgi olarak düşünülebilir mi? Bu bile anlaşılsa çok da zor değil. Ben buradayım diyor zaten bilgi. Biraz insanın olayları sorgulaması gerekiyor. Bu konuda bir de demişim açıklamalar. Peki Kur'an'daki çelişkilerle ilgili neler söylenmiş? Temsili denilmiş. Kur'an'daki kıssaları gerçek değildir. Halbuki Kur'an geçmişte yaşayan insanların kalıntılarından. ذَٰلِكَ مِنْ اَنْبَاءِ الْغَيْبِ نُوحِيهَا اِلَيْكَ اِنَّ هَذَا لَهُوَ الْقَصَصُ الْحَقِّ ifadesi. مِنْهَا قَيْمٌ وَحَصِبٌ. Bunlar temsili olmadığını belirtiyor. Temsili olsaydı وَيْضْرِبْ لَهُمْ مَثَلًا الْحَيَاةِ الدُّنْيَا veya دَرَبَ اللّٰهُ مَثَلًا عَبْدًا مَمْلُوكًا ayetleri gibi bir açıklama, bir ifade niye olmasındı?
Vurgu nedeniyle sıralama değişmiş. Vurgu nedeniyle sıralama değişiyor iddiası da Ali eve geldi ve kitap okudu. Ve ders çalıştı. Sen ders çalışmasını vurgulamak için desen ki Ali ders çalıştı ve eve geldi ve kitap okudu. Sen niye sıralamasını değiştirirsin ki? Senin vurgulaman için o cümleyi ek yapacaksın. Ali eve geldi, kitap okudu ve dikkat edin ders çalıştı. Senin sıralamayı değiştirmen, belli bir cümleyi vurgulamak için niye gerçeği değiştirirsin ki? Zamanda bir hocayla konuşmuştum. Bana demişti ki o zaman belirtmez. Fakat Nisa suresinde ثُمَّ اتَّخَذُوا الْعِجْلَ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَاتِ orada açıkça ثُمَّ var. Buzağının ilah edilme sırlama, sırlaması. Saike mi önce, buzağının ilah edilmesi mi önce? Nisa suresinde anlatım böyle. Bu gayet belirgin. Fakat Bakara suresi ve A'raf suresi kıyaslansa, Bakara suresi ayet numaralarına bir bakayım. elli dört elli beş elli altı elli dört elli altı Bakara. Neyse. Ben ise şunu belirtiyorum. Kur'an ateistlerin söylediği gibi bir uydurma, ne de Müslümanların söylediği gibi hiçbir şüphesi olmayan bir eser. Kur'an insanlardan daha bir gelişmiş bir boyutun düşünsel aktar, aktarımı. Bir boyutun aktarımı. En ciddi olasılık da budur. Ve bu boyut inancı merkezileştirmiş. Dürüstlüğü mer- merkezileştirmemiş. İslam'da dürüstlük belirtilebiliyor. Ve kunu ma'as sadikin ve kulu kavlen sedida ve ictenibu ricse minel evthani ve ictenibu kavle zur. Kâlallahu hâzâ yevmu yenfe'us sâdikîne sidkuhum. İfadeleri var. Fakat sen ne kadar doğru sözlü de olsan mümin değilsin, cehennemliksin. Sen ne kadar zalim de olsan, iman etmişsen sonuçta cennetliksin. Azap sonrasında bir miktar yanarsın, daha sonra yolun cennet. Fakat diğer taraftan Her ne kadar Şiiler bunu kabul etmese de Müslim'den Müslim'de aktarılan bir rivayete göre Ebu Talib'in Müslim miydi? Bukhari, sonuçta şöyle bir rivayet yok mudur? Cehennemde en az azaplanan kişinin ayağına bir nalin giydirilecek, onunla beyni kaynatılacak. Ebu Talib. Bir örneklik konusu. Yaratan örnek bile değil. Ben desem ki ben dürüstlüğü örnek alayım. Övülmekten, ağlanılmaktan, sızlanılmaktan, yalvarılmaktan hoşlanan bir yaratıcı belirtilebiliyor. Kur'an'ın nitelediği tarzda ve sonsuza kadar insanları cehennemde yakabilen ve kendisinden razı olduklarını ise sonsuza kadar mükafatlandıran bir yaratıcı. Halbuki insanların zekasını sonsuza kadar geliştirmiyor. Sonsuz bir zeka gücü insanları oluşturmuyor. Ve insanlar arasındaki ilişkileri kendisini insanların mükafatlanıp mükafatlanmayacağını inanca göre belirliyor. Ona inanmışsa kurtuldu, ona inanmamışsa kurtulmadı. Ve burada şöyle bir paradoks, burada şöyle bir çelişki var. Nasıl ki bir krala halkından insanlar isyan ederlerse kral onu cezalandırır, krala saygılı olanları ise kral mükafatlandırır. Fakat bir ateistin durumu farklıdır. Ateist kralın varlığını kabul etmiyor ki veya varlığından emin değil ki itaat etsin. Ve bu defa şu yorum ciddi bir sorundur. Bunlar öyle nankör insanlardır ki yaratıcının nimetlerinden yararlanmalarına karşın ona nankörlük ediyorlar. Ona şükretmiyorlar. Bu bir sorundur. Bu sorunun sonlandırılması gerekiyor. Bir diğeri melekler, e, yine yaratıcı konusunda şunu belirteyim. Kendisini haklıymışçasınalaştırmaktan zevklenen bir yaratıcı sanki. Elem ekul lekum inni alemu gaybes semavati vel ardı. Size söylememiş miydim göklerin ve yerin gaybını bilirim. Ve melekler.